Herkese merhaba, ben Furkan Bozkurt. Bildiğiniz gibi düzenli olarak yaptığımız Türk yatırımcısının beynini yıkama seanslarına bugün de devam ediyoruz. Öncelikle bize her türlü maddi ve manevi desteği sağlayan Mason Teşkilatı'na, Illuminati'ye ve diğer çok gizli olan sponsorlarımıza buradan şükranlarımı sunuyorum. Ve hemen analizlerime başlıyorum. Arkadaşlar şimdi finansal piyasaları eğer yorumlayacaksak bir dünyanın durumunu bir önce bilmemiz lazım. Dünyada neler oluyor bunu bir anlamak lazım. Şimdi şu gördüğünüz ülkeler, bakın bunlar ada ülkeleri: Endonezya, Singapur, Malezya, Filipinler, Kamboçya, Tayland, Vietnam gibi ülkeler. Bunlar ada ülkeleri bir nevi. Yani şunlar değil ama Filipinler, Endonezya, işte Singapur gibi ülkeler ada ülkeleri. Şimdi burada tabii ta, e, uluslararası ticaret büyük oranda e, deniz taşımacılığıyla oluyor. Şimdi bu ülkeler daha önceden e, Covid'lerde çok büyük rakamlar görmediler. Vaka sayısında çok büyük rakamları görmediler. Neden? Çünkü bunlar erkenden önlem aldılar. Fakat Hindistan varyantının bu ülkelere girdiğini biliyoruz ve bu ülkelerde vaka sayıları çok hızlı bir şekilde artıyor. Burada bir dalga geliyor. Hindistan'daki durumu zaten biliyoruz. Ciddi bir yükseliş var. Kontrolden çıkmış durumda. Aynı şekilde Brezilya'da da durum kontrolden çıkmış durumda. Türkiye'yi de biliyorsunuz zaten. Şimdi dünyanın bu tabii kötü gidişatı beni çok tedirgin ediyor. Çünkü dünyada bakın ticaretin, uluslararası ticaretin büyük bir kısmı deniz taşımacılığıyla yapılıyor. Şimdi bir ülkeden bir ülkeye gemi giderken yaklaşık atıyorum üç haftada gittiğini düşünün. O ülkeye gittiğinde, vardığında e, gemi mürettebatı karantinaya giriyor. bir iki haftada orada oyalanıyor fazladan. Dolayısıyla buradaki taşımacılık e, sekteye uğruyor. Bu da ne yapıyor? Tedarik zincirindeki bu bozulma şok yaratıyor. Arz tarafında bir şok yaratıyor ve enflasyonu tetikliyor. Şimdi Fed hatırlarsanız faiz, Fed'in faiz arttırımı gündeme geliyor. Burada tabii şöyle bir şey var. Yani Fed dedi ki ben dedi buradaki enflasyon artışını geçici kaynaklara, yani pandemiye bağlıyorum. Buradaki arz sıkıntılarına. Dolayısıyla ben bunun geçici olduğunu düşünüyorum ve doğrudan bir müdahale yapmayacağım, bekleyeceğim dedi. Özellikle Amerika'da tarım dışı istihdam verilerinin beklenenin çok altında gelmesi de bize çok hızlı bir toparlanma olmadığını Amerikan ekonomisinde gösteriyor. Dolayısıyla burada Fed çok önemli. Çünkü Fed'in aldığı karara diğer merkez bankalarda uyacaktır. Benim tahminim yıl sonuna kadar Fed'in bir faiz artışı yapmayacağı. Bu tabii benim nacizane fikrim. Dolayısıyla biz de finansal piyasalarda biraz daha şımarabiliriz.
Şimdi şunu söylemek lazım. E, tabii enflasyon beklentilerinde bir artış var. Faizlerde artış yoksa o zaman ne artar? Tabii ki de altın. E, bu beklenti, art, enflasyondaki beklenti, artış beklentisi e, yatırımcılara tabii altın portföyünde e, altın bulundurmalarını e, tetikledi. Şimdi onlar altına hücum etmeye başladılar. Altında da görüyorsunuz bir artış var. Şimdi altında bakın bu turuncu seviyeyi görüyorsunuz. Bu bir direnç oluşturuyor. Bu tabii ons altın. E, bu seviyenin kırılması bizi bin dokuz yüz yetmiş beş dolar seviyelerine kadar götürebilir. E, bu bin dokuz yüz yetmiş beş dolar seviyesi önemli bir e, direnç. E, buradan aldığı tepkiye bakacağız. Eğer buranın üzerine de bir hareket gelirse o zaman iki bin dolar belki daha üzerine bir hareket de gelebilir. Çünkü dediğim gibi enflasyonda bir e, beklentilerinde bir artış var ve altın portföylere girmeye başladı. Yani altın tarafında pozitif bir durum var. E, dolar tarafına geçelim. Şimdi dolar tarafında bakın sekiz elli daha önce de Twitter'dan paylaşmıştım. Twitter adresimden. Bunlar da videonun açıklama kısmında var. Telegram ve Twitter adreslerim. Oralardan da düzenli analiz yapıyorum. Takip edebilirsiniz. Şimdi sekiz elli seviyesi önemli bir burada e, direnç. E, sekiz elliye geliyor ve buradan sürekli satış yiyordu. Fakat e, burada artık çok oyalanmaya başladı. Muhtemelen e, kıracak gibi duruyor. Tabii bu, e, burayı kırılması durumunda dokuz elli dolar seviyesine kadar bir hareketlenme gelebilir. Tabii şu an piyasalar kapalı. Onu söylemek lazım. Ben bunu çektiğim sırada dokuz elli seviyesine kadar bir hareketlenme gelebilir. Dolar tarafında ciddi bir sıkışma var şu bölgede. Dirence dayanmış durumda. Tabii hem dolarda hem de ons altında bir artış varsa gram altın tarafında da bir artış bekleriz. Burada beş yüz kırk lira seviyesi bir direnç. Bunun üzerine bir hareket gelirse altı yüz elli liraya kadar bir gram altında hareketlenme olabilir. Takip etmek lazım. Ben gram altın tarafında pozitifim. altı yüz elli ve beş yüz kırk seviyeleri önemli. Dediğim gibi altındaki ve dolardaki e, yükseliş burada da bir yükseliş yaratabilir. Yaratacaktır yani. Takip etmek lazım. Şimdi Bitcoin tarafına geçelim. E, bir süredir analiz çekemiyordum video yoğunluktan dolayı. Şimdi tabii Bitcoin tarafında önemli gelişmeler oldu. Elon Musk'ın geliş haberini biliyorsunuz. E, piyasaya bu haber düştükten sonra sert bir satış geldi. E, şu anda bakın satış devam ediyor aslında. Görüyoruz, canlı canlı da görüyoruz bakın. Şöyle savaş muhabiri gibi gösterelim. Canlı canlı satış geliyor. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız ben bundan yaklaşık iki iki buçuk ay önce şöyle bir şey söylemiştim. Hem bunu video hem burada çektiğim videolarda söyledim, hem Twitter'da hem Telegram'da birçok platformdan birçok defada söyledim bunu. Hala da söylüyorum. Ben dedim ki bakın yaklaşık ben iki iki buçuk ay önce söyledim şuralardaydı Bitcoin. Dedim ki burada bir yatay harekete girmesini bekliyorum Bitcoin'in.
Burada iki tane bant belirledim. Bakın üst bant altmış beş bin ve altmış iki bin dolar bandı. Burası direnç. Aşağıda da kırk beş bin ve kırk üç bin dolar bandı. Burası da destek bandı. Şimdi dedim ki bu arada hareket etmesini bekliyorum Bitcoin'in. Tabii ben bunu söylediğimde bir nevi köyün delisi gibiydim. Ee, bana birçok eleştiri geldi. Sen buranın kaç milyon dolar, milyar dolar olduğunu biliyor musun falan, böyle hareket mi olur gibi. Arkadaşlar şunu söylemek lazım. Yani bakın bu coin e, üç bin küsür dolarlardan altmış bin dolarlara kadar bir hareket yaptı. Şimdi bu bant birçok birçok insan için çok geniş gelebilir ama bu varlık da çok hareketli bir varlık. Çok oynak bir varlık. Ve şu an tarihinin en oynak zamanlarında. Dolayısıyla bunu küçük bir bantta siz sıkıştıramazsınız. E, sıkışmadığını da görüyoruz zaten. Bakın e, çok geniş bir bantta, söylediğim bantta sıkışmaya devam ediyor. E, gördük yani uzun zamandır burada sıkışıyor. Size bu büyük gelebilir. E, size çok geniş bir bant gibi gelebilir ama siz bir ölçek değilsiniz. Yani burada şunu anlamak lazım. Burada e, bunun e, hesabı biraz farklı oluyor. Yani e, birçoğunuza göre dediğim gibi çok büyük bir bant gibi gelebilir ama Bitcoin şöyle genel hareketine baktığınız zaman aslında çok da bir büyük bir bant olmadığını görebilirsiniz bunu. Şimdi şunu söylemek lazım. Tabii e, burada iki bant var. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor. O zaman da çok defa söyledim. Dedim ki bakın bu bandın arasında hareket ettiği sürece ben altcoin'lerde olurum. Çünkü yatay hareket ediyor Bitcoin ve dominasyon tarafında da bir düşüş yaratacaktır diye. Bakın dominasyon tarafında şöyle gösterelim. altmıştan yaklaşık kırka kadar bir düşüş geldi. E, bu tabi Bitcoin'in yatay olmasından kaynaklı altcoin'lerde bir hareketlilik oluşuyor. Şimdi şunu söylemek lazım arkadaşlar. E, bunu ben söyledim. Bakın iki bant arasında hareket edecektir diye ve dedim ki eğer bandı aşağıya kırarsa bakın şu aşağıda kırk beş bin ve kırk üç bin dolar bandı bölgesi var. Burası beton gibi bir destek. Buraya iğne atabilir ama bunun altı ben çok zor olduğunu düşünüyorum. Özellikle söyledim yani dünyada da bol likidite devam ediyor. Merkez bankaları faizleri çok düşük tutuyor. Dolayısıyla şu an ben bir çöküş beklemem Bitcoin'de. Bakın alt bandı test ediyor ama şunu söyleyeyim yani alt bandın altına inerse burada tabii bir ayı piyasası algısı oluşur ve ben portföyümü bırakır çıkarım bu piyasadan. Ama dediğim gibi burayı test ediyor şu an ve burası önemli bir destek de onu söyleyeyim yani kolay kolay kırılacak bir destek değil. Benim de beklentim şu an bakın desteği test ederken söylüyorum buranın kırılmaması yönünde. Üst bant var bir de. Bu üst bant kırılırsa da Bitcoin'deki hareketin ben yükseliş, tabi burada bir yükselişle üzerine atıp tutunursa, güçlü bir duruş sergilerse hareketin çok güçleneceğini ve yüz bin doların üzerine belki bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu bant kırılmadığı sürece ben altcoin'lerde olurum. E, ve öyleyim de biliyorsunuz. Portföyümde değişiklikler olabilir ama stratejim bu şekilde kalacak. E, bu iki bant çok önemli.
E, bu iki bandı takip etmek lazım. Buradan bir süre satış gelecektir. E, bu bandı iyi bir test ettikten sonra tekrar yükseliş bekliyorum ben. O sırada da altcoin'lerde tabii bir toparlanma olacaktır. Çünkü altcoin genelinde bakın burada gördüğümüz gibi Bitcoin'den, Bitcoin'deki satışlardan kaynaklı bir satış var. Şimdi bakın buradaki kırmızı seviyeyi görüyorsunuz. Bu kırmızı seviyenin üzerine e, hareket yaptı. Bakın biz de şuradan bir altmış sekiz dolar seviyesinden bu A D A coin'e girdik. E, şimdi burada tabii ardından bir hareketlenme geldi. Direnci, direnci geçtikten sonra buraya bir retest yaptı ve hareketlenme geldi. Tabii Bitcoin'deki satışla beraber biraz satış geldi ama ben onu mühim görmüyorum. Dediğim gibi o bant aralığında durduğu sürece e, belki arada satışlar gelse bile altcoin'lerde hareketlilik bekliyorum. Burada hedefim dört dolar seviyesi. E, dört dolara kadar bir yükseliş bekliyorum. Dediğim gibi bir altmış sekiz maliyette girdim burada. E, G R T tarafına bakalım. Şimdi diyorum bakın Bitcoin tarafında bu bant, bu bandın içinde kaldığımız sürece, yani burada kırk üç bin altında günlük kapanış gelmediği sürece altcoin'de verdiğim bu hedefler e, geçerli olacaktır. Şimdi bakın burada da G R T tarafını görüyorsunuz. G R T'de bu yeşil seviye e, direnç oluşturuyor. E, buradaki mor seviyede destek oluşturuyor. E, fiyatın bu arada hareket ettiğini görüyorsunuz, sıkıştığını görüyorsunuz. E, bu yeşilin kırılması durumunda yukarı yönlü bir hareketlenme gelecektir. E, morun kırılması durumunda da aşağıya yönlü bir hareket gelecektir. Fakat altına bakın e, ihlaller oluyor. Burada günlük kapanış görmemiz lazım. Önemli olan o. E, dediğim gibi yeşilin kırılması durumunda yukarı yönlü bir hareketlenme beklerim. Şimdi Raven tarafına geçelim. Şöyle bunu bir silelim. Şimdi Raven tarafında bakın aynı şekilde burada kırmızı ve mor arasında bir sıkışma görüyorsunuz. Burada kırmızının kırılması durumunda bu Bitcoin paritesinde e, sert bir hareket beklerim ben. Daha önce on x yapmış bir coin. E, o yüzden şimdi on x çok büyük bir hareket. Dolayısıyla e, uzun süre sıkışması lazım. Burada da bu şekilde sıkışıyor. Yani çok bekledik diyenler şunu söyleyeyim. Yani arkadaşlar insan hafızası zayıftır. Şurada bakın sıkışırken bir kırılma geldi mi, böyle sert bir mum geldi mi her şeyi unutursunuz. O yüzden burada sıkışmayı takip etmek lazım. İsteyen burada kırılmayı bekleyebilir ama şurada var ya, şu var yani burada kırılma sert geleceği için giriş fırsatı vermeyebilir belki. Onu değerlendirmek lazım. Raven tarafında da uzun bir sıkışma var biliyorsunuz. Bunun kırılması durumunda dediğim gibi hareketlenmeye bakacağız. Durum pozitif. Şöyle bakalım. Mitix tarafında bakın şöyle aşağıya doğru bir hareketlenme gelmiş. Şunu söyleyelim. Şimdi bu bölgede sıkışıyor. Şöyle gösterelim. Bu bölgede sıkışıyor. Bakın şuradan aşağıya doğru bir kırılma gelmiş gibi ama burada aşağıya doğru iğneler atabilir bu coin. Hacimsiz bir coin. Bitcoin'deki ani hareketlerden dolayı bunu takip edeceksiniz. Yukarıya doğru bir kırılma geldiğinde bu coin'de hareketlenme olabilir. Dediğim gibi şu an aşağıya doğru bir hareket gelmiş ama bu şey değil yani hacimsiz olduğu için ani bir satışta böyle hareketler olabiliyor. Ee, şöyle Mitix tarafını şuradan da gösterelim.
E, durum bu şekilde. E, burada yukarı yönlü, bakın şu yukarıdaki turuncunun kırılması durumunda e, hareketlenme olabilir. Takip etmek lazım bunu. E, Mythics coin'i. E, ben de içerideyim biliyorsunuz. Şimdi Matic tarafına gelelim. Şimdi Matic'te şu an tabi piyasada satış var Bitcoin'den kaynaklı. E, şimdi Matic tarafında tekrar bakın bir satış görüyorsunuz. Buradaki mor seviye destek seviyesi. Şu en baştan alayım. Bakın burada e, turuncu seviyeyi görüyorsunuz. Burada turuncuda bir sıkışma vardı ve kırıldı. Biz de buradan yaklaşık sıfır seksen iki seviyesinde bir giriş yaptık. Yaklaşık şu an iki x bir kar var. E, gördüğünüz gibi mor seviyeyi daha önce de şurada test etmiş. Şimdi de test ediyor. Bu bir destek seviyesi. Altına belki sarkma olabilir ama e, kapanışı dört saatlik kapanışların bunun üzerinde gelmesi pozitif olur. E, bu destek üzerinde tutunabilirse tekrar hareketlenme olabilir. Şu yani satış dalgası gittikten sonra tekrar bir hareketlenme olabilir. Takip etmek lazım. E, bu elimde dediğim gibi iki x kar var. E, bunu da e, duruma göre satıp satmayacağımı söyleyeceğim. Zaten alım ve satımlarımı Twitter'dan paylaşıyorum. E, aynı şekilde paylaşacağım. E, şöyle bir Dodo tarafına bakalım. Dodo'da görüyorsunuz e, yatay bir hareket var. Arada satış geliyor, arada yükseliyor. Yani rüzgarın yönü ne tarafa giderse piyasada Dodo da o tarafa gidiyor. Ben bunu üç on seviyesinden aldığımı söyledim. E, bunu aldım ve kenara koydum dedim. Yani şu an için bir analiz yapmayacağım bununla ilgili. Fakat işte soruyor insanlar, şunu söylemek lazım. Arkadaşlar bunu ben on dolar hedefi verdim. Fakat dedim ki yani burada para girişi para girişi olmaya başladığında, yani şurada gördüğünüz gibi mumlar gelmeye başladığında e, bu coin yükselmeye başlayacak. Para girişi başlayacak. Şu an yatay gidiyor ve ucuz olduğunu düşündüğüm bir coin. O yüzden dedim ben bunu alıyorum, bekliyorum. Acelem yok bunda. Yani para girişi olduğunda hareketlenmeye başlayacak. O zaman destek ve direnç seviyelerini biz de gündeme getireceğiz, konuşmaya başlayacağız. Dolayısıyla burada dediğim gibi acelesi olmayanlar için iyi bir coin bu. Ben de söyledim zaten, alırken de söyledim bunu. Şimdi Bitcoin tarafına bir daha bakalım. Bakın burayı deniyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir de dört saatlikte bakalım. Hazır yakalamışken canlı canlı. Bakın burayı deniyor. Burada şimdi ben baktım güçlü alış emirleri koyuluyor buraya. kırk üç bin dolar, belki bu şu içeriye mor seviyeye bir iğne gelebilir. E, iğne geldiğinde tabii bu satışla beraber altcoin'lerde de bir miktar satış gelebilir. Ama dediğim gibi yani e, bunun altına, kırk üç binin altına bir hareket gelmediği sürece biraz zorlar bizi ama e, kötü bir şey olmaz, onu söyleyeyim. Yani tekrardan bu, burayı bir süre dener. Buradaki satışlar e, karşılanır bir süre. Ben öyle düşünüyorum yani. Karşılanacağını düşünüyorum ve tekrardan hareketlenmesini bekliyorum. Dediğim gibi yani küreselde de durum likidite bolluğu devam ediyor. Şu an Bitcoin'de ben bu sebeple bir çöküş beklemem. E burada bir süre satış devam eder. Belki birkaç gün daha ya da bu haftalık kapanışa, kapanıştan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareketlilik gelebilir. Takip etmek lazım. Şu an bir de bugün haftalık kapanış var tabii.
E, Pazar günü bugün. E, bu kapanıştan sonra e, tekrardan bir yükseliş görebiliriz. E, dediğim gibi altına kırmazsak. Ben çok negatif görmüyorum. Piyasada sürekli satış geliyor. Bakın yani şuralarda da var. Birçok defa satış geldi. Bunları atlattık hep. Dediğim gibi bu seviyenin altına inmediği sürece problem yok. Buradan tekrar yükselebilir yukarıya yönlü. Burada da yani madem Bitcoin'de atıyorum ben şu an yüz bin dolarlık bir aslında beklentim var. Yok değil. Amatör bir beklenti bu tabii, onu söyleyeyim. Bu benim nacizane görüşüm. İnsanlar şunu söyleyebilir. Ya madem niye be- bekliyorsun, niye Bitcoin'e girmiyorsun diye. Şunu söyleyeyim. Yani Bitcoin bu bantta olduğu sürece altcoin'ler de çok daha pozitif olacaktır Bitcoin'den. Benim beklentim bu şekilde. Şu üst bandı kırmadığı sürece ben Bitcoin'e henüz girmem. Ha, bu üst bandı kırarsa altcoin'lerdeki parayı Bitcoin'e doğru çevirmeye başlarım. Bu alt bandı kırarsa da dediğim gibi, yani bunları iyice söyleyelim arkadaşlar. Piyasada bu iki seviye, bakın alt ve üst band majör seviyelerdir. Bunlar piyasadaki yönü belirler. Ciddi önemli seviyeler. Ve tabii önemli seviyelerin kırılması da zor olur. Çok defa test edilir ama kolay kolay kırılmaz, onu söyleyelim. Genel gidişat bu şekilde. Arkadaşlar beni Telegram'dan ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Orada da güncel piyasadaki hareketleri sürekli değerlendiriyorum anlık olarak. Bunlar videonun açıklama kısmında mevcut. Ee, oralardan beni takip edebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu lütfen beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı da yazınız. Herkese iyi günler diliyorum.